Kul, de ki peygamberim, İn kâne âbâukum, eğer babalarınız, ve ebnâukum, oğullarınız, ya sizden öncekiler, sizden sonrakiler, ve ihvanukum, kardeşleriniz, ve ezvacukum, zevçleriniz, zevceleriniz, kocalarınız ya da hanımlarınız, ve aşiratukum, aşiretiniz, kavminiz, kabileniz, ırkınız, cemaatiniz, grubunuz, kliginiz, milletiniz, toplumunuz, ve emvalu niqtaraftumuha, yığdığınız, biriktirdiğiniz, alın teri sarf, alın teri sarf edip biriktirdiğiniz mallarınız, ve ticaretun takşevne kesadeha, kesadından korktuğunuz ticaretiniz, zarar etmesinden korktuğunuz şirketleriniz, fabrikalarınız, dükkanlarınız, bürolarınız, iş yerleriniz, ve mesakinu tardavneha, boyalayıp cilaladığınız, şöyle uzaktan bakıp bakıp zevkten dört köşe olduğunuz evleriniz, barklarınız, apartmanlarınız, meskenleriniz, ehabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilihi, eğer size Allah'tan, elçisinden, peygamberinden ve Allah yolunda cihattan daha sevgili geliyorsa şu sayılanların tümü, feterabbasu hatta ye'tiyallahu bi emrih, Allah'ın belası gelinceye kadar bekleyin. Anladınız değil mi? Babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, hanımlarınız, kocalarınız, dükkanlarınız, işleriniz, aşlarınız, meslekleriniz, makamlarınız, mansıplarınız, çevreniz, etrafınız, kavminiz, kabileniz, malınız, mülkünüz, evleriniz, barklarınız, atlarınız, arabalarınız, eğer size Allah'tan, Allah'ın elçisinden ve Allah yolunda cihattan daha sevgili geliyorsa Allah'ın belasını bekleyin. Eğer bunlar sebebiyle Allah yolunda cihattan geri kalıyorsanız, bunlar her bir tarafınızdan çengel atmış sizi çekiyorsa, Allah'a kulluktan koparıyorsa, Allah'ın belasını bekleyin. Ali İmran suresinin beyanıyla bütün şu sayılanlar bizim için birer nimettir. Allah bu dünyada bunları bize nimet olarak vermiş. Evlerimiz nimet, hanımlarımız, kocalarımız nimet, mallarımız, mülklerimiz nimet. Bunların hepsi birer nimettir ama Eğer bunlar bizi Allah'a kulluktan alıkoymaya, Allah yolunda cihattan alıkoymaya başlamışsa ki cihat bütün bunları geride bırakma eylemidir. Cihada çıkan bir Müslüman bütün bunları arkada bırakabilmeyi başaran Müslümandır. Eğer bunlar ayak bağı oluyor da bizi Allah yolunda cihattan alıkoyuyorsa, Allah'tan ve peygamberinden daha sevgili geliyorsa, işte bütün bunlar bizim için şerdir. Onlardan Allah'a sığınalım ve de eğer böyle bir konumdaysak Allah'ın belasını bekleyelim. Ya Rabbi belanı bize, bizden uzak tut ya Rabbi. Bize basiret ver ya Rabbi. Bize şuur ver ya Rabbi. Bize gerçek imanı lütfeyle ya Rabbi. Bu ayetlerin bilinciyle kuşanmayı bize nasip et ya Rabbi. Bu ayetleri özümseme imkanı ver ya Rabbi. Dillerimizde değil, gönüllerimizde de bu ayetlerin meşalesini yakıver ya Rabbi. Öylece iman etmeyi bize nasip et ve bizi belandan uzak tut, belalarını bizim üzerimizden uzak tut ya Rabbi.